Arkadaşlar merhaba. Asit ve bazların tepkimelerini geçen ders size anlattık. Asit ve bazların tepkimeleri biraz karışıktır ve önemli bir konudur. Hemen e, ders anlatım rehberimizi alıyoruz ve oradaki boşlukları doldurup sorularını çözüyoruz arkadaşlar ve bu sayede bu konuyu pekiştirmiş oluyoruz. Şimdi nötralleşme tepkimesi ne demekti? Hemen hatırlıyorsunuz geçen dersimizden. Nötralleşme tepkimesi demek asitle baz tepkimeye girip tuz ve suyu oluşturuyorsa nötralleşme tepkimesiydi arkadaşlar. Peki sadece tuz oluşuyorsa, su oluşmuyorsa bu bir asit baz tepkimesi olur. Fakat nötralleşme tepkimesi olmaz. O yüzden hemen boşluğa tuz ve su oluşturur yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu tepkimelere ne adını vereceğiz? Nötralleşme tepkimesi. İkinci boşluğumuza da nötralleşme tepkimesi yazdık. Şimdi derste aslında bunları çok konuştuk ve yazdık. Yine yazalım, hatırlayalım. Hidroklorik asidin formülü neydi? Hemen hatırlıyorsunuz. H C L. Sülfürik asitin formülü H iki S O dört. Nitrik asitin formülü H N O üç. Fosforik asitin formülü H üç P O dört. Bu sefer formülünü vermiş, bizden adını yazmamızı istiyor. Bu formik asitti. Bu asetik asitti. Bu da hidroflorik asit arkadaşlar. Peki sodyum hidroksit diğer adıyla sud kostiği nasıl yazıyorduk? N A O H. Potasyum hidroksit diğer adıyla potas kostik nasıl yazardık? K O H. Magnezyum hidroksit magnezya sütü diğer adıyla M G O H'ın dışına iki yazardık. Çünkü magnezyumun yükü artı iki, O H'ın yükü eksi birdi. Peki N H üçün adı neydi? Çok konuşmuştuk bunu da yine. Amonyaktı. Bunu nasıl adlandırıyorduk? Kalsiyum hidroksit. Bunun diğer adı sönmüş kireç arkadaşlar. Bunları adımız soyadımız gibi ezbere bileceğiz arkadaşlar.
Peki devam ediyoruz. Şimdi çok önemli bir yer asit baz tepkimelerinde net iyon denklemi kime göre yazılır diye sorular gelir karşınıza. Asidin ve bazın cinsi hiç önemli değil. Tepkimeye giren asit ve baz ne olursa olsun her zaman için net iyon denklemi suyun iyonlaşma denklemidir arkadaşlar. Asitten gelen H artı yani hidrür iyonu ile bazdan gelen O H eksi yani hidroksit iyonu birleşir ve neyi oluştururlar? Suyu. Bu da bizim net iyon denklemimizdir. Bunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Yine tuz nasıl oluşur? Asitten gelen anyonla bazdan gelen katyon birleşir ve tuzumuzu oluşturur. Peki örneğimize bakıyoruz. Oda koşullarında yukarıda bulunan kaplardan hangilerine sülfürik asit çözeltisi eklendiğinde nötrleşme tepkimesi gerçekleşir? Şimdi bu bir asit. Birinci kaba baktığınızda hidroklorik asit, bu da asit. Asitle asit tepkimeye girmeyeceği için nötrleşme tepkimesi olmaz. Buraya bakıyorum, nitrik asit. Bu da bir asit. E, asidin üzerine asit eklersek nötrleşme olmaz. Sodyum hidroksit, baz. Fakat bazı sorularda birden fazla baz verir. Baz olduğunu görür görmez nötrleşme tepkimesi verir demeyeceğiz. Ne yapacağız arkadaşlar? Tepkimeyi yazacağız. Sodyum hidroksitle sülfürik asit tepkimeye girerse sodyum sülfat artı su oluşur. Yani tuzumuz ve suyumuz oluştuğu için nötrleşme tepkimesi verir. Yalnız üç. Tepkimemizi denkleştirelim yine de biz. iki sodyum var. Bunun başına iki yazdık. Kükürt bir tane, burada da bir tane. Hidrojene bakıyorum. Girenlerde iki, iki daha dört hidrojen. O zaman bunun başına iki yazıyorum. Oksijene bakıyorum. iki, dört daha altı, dört, iki daha altı. Tepkimemiz denk oldu. Sadece üçüncü kaptaki sodyum hidroksit ile sülfürik asit nötrleşme tepkimesi verdi. Peki, şimdi tam nötrleşme olayı dediğimiz olay nasıl gerçekleşir? Her asitle baz tepkimeye girdiğinde tam nötrleşme dediğimiz olay olmuyor arkadaşlar. Ne olması lazım? Asitten gelen hidrür iyonuyla bazdan gelen hidroksit iyonunun mol sayısı birbirine eşit olması lazım. Asitten gelen bir mol hidrür var. Bazdan gelen bir mol hidroksit var. O yüzden tam nötrleşme gerçekleşir. Burada asitten gelen iki mol iki hidrojen var. Tesir değerliği iki ama bir mol madde var. Bazdan gelen bir hidroksit var. Başında katsayısı olduğu için tam nötrleşme olması için bire iki olması lazım arkadaşlar. Buraya baktığımızda eğer bir mol asit varsa elimizde katsayısı bir olduğu için bir mol de kalsiyum hidroksit olmalı.
Peki örneğimize devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi nötrleşme tepkimesi değildir diyor. Nötrleşme tepkimesi olması için tuz artı suyun oluşması gerekiyordu. E buraya baktığımızda zaten su yok. Cevap direkt A şıkkı ama diğer şıklara da bakalım. Su var. Bu da tuzumuz. Su, tuz, su, tuz, su, tuz. Yani diğer tüm şıklarda tuz ve su oluşmuş ama A şıkkında oluşmadığı için nötrleşme tepkimesi olmaz arkadaşlar. Peki örnek yirmi üçe bakıyoruz. Eşit molde potasyum hidroksit ve nitrik asit içeren sulu çözeltileri karıştırdığımızda ortamda hangi iyonlar bulunmaz diye soruyor. Ayrı ayrı iyonlaştıralım. Potasyum hidroksit, potasyum artı O H eksi diye mi ayrılır? Nitrik asit, hidrojen artı, nitrat eksi diye mi ayrılır? Nitrat var ama nitrit yok arkadaşlar. O yüzden cevap Bursa olacak. Devam ediyoruz. Aşağıdaki asit baz çiftlerinin eşit mollerini içeren çözeltiler karıştırıldığında hangisinde ortam nötr olur? Yani tam nötrleşme gerçekleşir diye soruyor bize. Şimdi buraya baktığınızda bir mol hidrojen gelecek ama buradan iki mol hidroksit gelecek. Asitten gelen hidrür iyonu ile bazdan gelen hidroksit iyonunun eşit olması gerekiyordu. O yüzden bu olmaz. Buraya baktığımda bir mol hidrojen, bir mol de hidroksit iyonu gelecek. O yüzden B şıkkında tam nötrleşme olacak arkadaşlar. Peki örnek yirmi beşe bakıyoruz. Bazı asit baz tepkimelerine ait denklemler verilmiş bize. Buna göre X, Y, Z ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi X sönmemiş kireç, yani kalsiyum oksit olabilir mi? Kalsiyum oksit olabilir çünkü ürünlerde de kalsiyum var. Buradan gelmiş olabilir o kalsiyum. Devam edelim. Kesinlik yok zaten. Y nitrik asit olabilir mi? Y'ye bakıyorum. Nitrik asit olursa kalsiyumla nitrat bileşip kalsiyum nitrat tuzunu oluşturur ve oksijenle O H, O H ile hidrojen birleşerek de suyu oluşturur arkadaşlar. Evet olabilir. İkisi de olabilir. Z potasyum nitrat tuzu mudur? Z'ye bakıyorum. Potasyum nitrat tuzu mudur? Şimdi Y'ye az önce nitrik asit olabilir dedik. Nitrik asitle potasyum hidroksit tepkimeye girerse potasyumla nitrat birleşir ve potasyum nitrat tuzunu oluşturabilir. Evet, hepsi olabilir. Peki geldik indikatöre. Bunu derste konuşmuştuk sizinle. İndikatör demek belirteç demekti arkadaşlar Türkçesi.
Şimdi elinizde bir çözelti var ve bu çözeltinin asit ya da baz olduğunu anlamak için indikatörlerden yararlanıyoruz. En çok kullandığımız indikatör turnusol kağıdıydı. Asidik ortamda kırmızı, bazik ortamda mavi. Tabii birçok turnus şey indikatörümüz var arkadaşlar ve bunu size tablo halinde vermiş. Bunun yanında doğal indikatörler de vardı. Derste konuşmuştuk, hatırlayın. Mor lahana, patates kullanılabilir demiştik. Limon. Peki diyor ki pH'ı dört olan bir çözelti. pH'ımız dört ise ortam asidik miydi arkadaşlar? sıfır ile yedi arasında asidikti. yedi ile on dört arasında bazik, yedide de nötrdü. Biz metil kırmızısı eklersek metil kırmızısı asidik ortamda kırmızı renk alıyor. Az önceki tabloyu bilirseniz bunu da bilirsiniz. Bromtimol mavisi sarı renk alır asidik ortamda. Alizarin sarısı sarı renk alır. Timol mavisi asidik ortamda sarı renklidir. Fenolftalein asidik ortamda renksizdir arkadaşlar. Bunu ezberlemek zorunda mıyız diye sorabilirsiniz. Ee, son yıllarda Ö S Y M bunu ezberletmiyor arkadaşlar. Kendisi soruda parantez içinde veriyor. Şimdilik ezberlemenize gerek yok. Tabii her an her şey değişebiliyor. Şu anlık ezberlemeyin. Peki bu düzeneyi görür görmez aklımıza hemen hangi işlem geliyor? Bunu derste yine konuşmuştuk arkadaşlar. Titrasyon dediğimiz işlem geliyor. Ne demekti titrasyon? Şimdi elimde bir çözelti var ve ben bu çözeltinin derişimini bilmiyorum. Bu çözeltinin derişimini bulmak için başka bir çözeltiden yararlanıyorsam ve bu çözeltinin derişimini buluyorsam yaptığım işlem titrasyon işlemidir. Titrasyonun tanımı şudur. Derişimi bilinmeyen bir çözeltinin derişimi bilinen bir çözelti yardımıyla derişimini bulma işlemi. Şimdi soruya dönelim. Diyor ki düzenekte bir iki damla fenolftalein indikatörü damlatılmış iki mol sülfürik asit içeren sulu çözelti ve bürette sodyum hidroksit sulu çözeltisi bulunmaktaymış. Yani sodyum hidroksitle sülfürik asit tepkimeye girecek diyor bize arkadaşlar. Ve sülfürik asitten elimizde iki mol madde varmış. Devam edelim. Sodyum hidroksit sulu çözeltisi ilavesiyle oluşan karışımın renksiz olması için. Şimdi renksiz olması için ne olması lazım? Bakın fenolftalein asidik ortamda renksiz, bazik ortamda pembe renk alan bir indikatördür diyor. Renksiz olması için bunların tepkimeye girmesi, tuz ve su oluşturması lazım. Tepkimeye girdiklerinde sodyum sülfat artı suyum mu oluşacak? Tepkimemi denkleştiriyorum. iki sodyum varsa bunun başına iki yazıyorum. Kükürt bir tane, burada da bir tane. Hidrojene bakıyorum. iki hidrojen, iki hidrojen daha dört hidrojen. O zaman bunun başına iki yazıyorum. Oksijene bakıyorum. iki oksijen, dört oksijen daha altı oksijen. dört, iki daha altı oksijenim var. Tepkimem denk.
Şimdi bana ilave etmem gereken sodyum hidroksiti sormuştu. E, bir katsayısına iki mol kullanıyorsam iki katsayısına da ben dört mol kullanırım. Yani cevap D şıkkı olur arkadaşlar. Evet, örnek yirmi yedi. üç mol sülfürik asit içeren sulu çözeltinin nötr olması için kaç mol sodyum hidroksit ilave etmem gerekiyor diyor. Sülfürik asitle sodyum hidroksit tepkimeye girecek. Sodyumla sülfat birleşir fakat sodyumun yanına sülfatın yükü eksi iki olduğu için iki sayısı gelir. Artı suyu oluştururlar. Tepkimeyi denkleştiriyorum. iki sodyum varsa bunun başına iki yazdım. Bir tane kükürt var, bir tane kükürt var. Hidrojene bakıyorum. iki hidrojen, iki hidrojen de burada dört. Demek ki bunun başına iki yazmam lazım. Oksijene bakıyorum. dört, iki daha altı oksijen, dört, iki daha altı. Tepkimem denk. Bana üç mol sülfürik asit olduğunu söylemişti. E, bir katsayısına üç mol ise iki katsayısına altı mol kullanmam lazım. O yüzden cevap D şıkkı arkadaşlar. Peki ne demekti tesir değerliği? Yine bunu da derste konuşmuştuk, hatırlayın arkadaşlar. Tesir değerliği demek eğer asit varsa elinizde, mesela H iki S O dördün tesir değerliği kaçtır diye sorarsa H iki S O dört iki H artı S O dört eksi iki diye iyonlarına ayrılırdı. Hidrür ve sülfat iyonu verirdi. Bu bir asit olduğu için suya vermiş olduğu H artı iyonu sayısı bize tesir değerliğini verir. iki H artı olduğu için tesir değerliği ikidir. Yani asitlerde suya vermiş olduğu H artı iyon sayısına bakarız. Peki bazsa eğer sodyum hidroksiti alalım mesela. Sodyum artı O H eksi diye ayrılır. Şimdi bu bir baz. Suya vermiş olduğu O H iyon sayısı bir. O yüzden bunun tesir değerliği birdir diyoruz arkadaşlar. Burada da kısa yol olarak şunu yapabilirsiniz demiş. Şimdi sodyum hidroksitin tesir değerliğini az önce bulmuştuk. bir O H veriyordu suya. Sülfürik asitin tesir değerliği iki idi. O yüzden eğer bir mol alıyorsanız diyor sülfürik asitten, tesir değerliğinden dolayı sodyum hidroksitten iki mol almanız lazım. Bu da farklı bir yol. Yani ister katsayılarından gidin, ister tesir değerliğinden yararlanarak da bulabiliyorsunuz. Örnek yirmi sekize bakalım. sıfır virgül dört mol potasyum hidroksit içeren bir çözeltiyi nötrleştirmek için en az kaç mol sülfürik asit gereklidir diye sormuş. Tepkime yazıyorum hemen. Potasyum hidroksitle sülfürik asit tepkimeye girecek. Potasyum sülfat artı suyu oluşturacak. iki potasyum varsa bunun başına iki yazıyorum. Kükürde bakıyorum eşit. Hidrojene bakıyorum. iki hidrojen, iki hidrojen daha dört. Bunun başına iki yazıyorum. Oksijene bakıyorum. iki, dört daha altı, dört, iki daha altı. Tepkimem denk. Şimdi burayı bana soruda sıfır virgül dört mol vermiş ve burayı istiyor benden. iki katsayısına sıfır virgül dört mol ise bir katsayısına yarısı olduğu için sıfır virgül iki mol olur. Cevap Bursa gelir arkadaşlar.
Peki örnek yirmi dokuza bakıyoruz. sıfır virgül beş mol sülfürik asiti tam nötrleştirmek için bir mol X maddesi kullanmışım. Buna göre hangileri doğrudur diyor. X sodyum hidroksit olabilir mi? Bakalım olabilir mi? Sülfürik asitle sodyum hidroksit tepkimeye girerse sodyum sülfat artı su oluşur. Tepkimeyi denkleştirirsek iki sodyum var, başına iki yazıyorum. Kükürtler eşit. Hidrojene baktığımda iki, iki daha dört, bunun başına iki yazıyorum. Oksijen altı, altı denk. Diyor ki bana bundan sıfır virgül beş mol sülfürik asitten sıfır virgül beş mol kullanırsam buradan sodyum hidroksitten bir mol kullanmam gerekiyor. Evet, katsayısından bire sıfır virgül beş ise ikiye bir mol olarak olabilir. Peki tepkime sonunda hidrür iyonu hidroksit iyonuna eşit olur mu arkadaşlar? Tepkime sonunda evet tam nötrleşme oluyor zaten. Tam nötrleşmenin olması için hidrür iyonu hidroksit iyonuna eşit olmalı. Peki tepkimede oluşan tuz potasyum sülfat ise X maddesi potasyum hidroksit olabilir mi? Bu sefer de potasyum hidroksitle sülfürik asiti tepkimeye koyalım. Potasyum sülfat artı suyumuz oluşsun. Evet, tepkimeye giren potasyum hidroksit oluşursa, tepkimeye giren potasyum hidroksit olursa oluşan tuzumuz potasyum sülfat. Doğru. Bu da olabilir. Hepsi olur arkadaşlar. Peki şimdi geldik asitlerin metallerle tepkimelerine. Biliyorsunuz asitler metallerle tepkime veriyordu. Peki açığa hangi gazlar çıkıyordu? Bunu geçen ders konuşmuştuk. bir A grubu metallerine biz aktif metaller diyorduk arkadaşlar. Aktif metaller asitlerle tepkimeye girerlerse tuz ve hidrojen gazı açığa çıkarlar, çıkarırlar. As-, asitlerin aktif metallerle tepkimesinde tuz artı hidrojen gazı oluşur yazıyorsunuz. Yani şurayı bileceğiz. Aktif metal artı asit, tuz artı hidrojen gazı. Şimdi bir de metalleri biz soy metaller, yarı soy metaller diye ayırmıştık geçen dersimizde. Soy metaller iki taneydi. Altın ve platindi. Yarı soy metaller bakır, civa ve gümüştü. Bunları ezbere bileceksiniz arkadaşlar. Soy metaller altın ve platin sadece kral suyuyla tepkime verirlerdi. Kral suyu neydi? üç birim hidroklorik asit, bir birim nitrik asit. Başka hiçbir asitte tepkime vermiyordu arkadaşlar. Peki yarı soy metaller bakır, civa ve gümüş yapısında oksijen bulunduran asitlerle tepkime verirdi. Nitrik asit, eğer derişik nitrik asit kullanıyorsak açığa azot dioksit gazı, Seyreltik nitrik asit kullanıyorsak açığa azot monoksit gazı ve derişik sülfürik asit kullanıyorsak açığa kükürt dioksit gazı çıkıyordu. Unutmayın, geçen ders bunları konuşmuştuk arkadaşlar. Ee, tam soy metaller yalnız kral suyu demiş. Boşluğa üç birim hidroklorik asit, bir birim nitrik asit yazıyorsunuz. Tepkimeyi de vermiş zaten. Sonucunda da tuz, azot monoksit gazı ve su açığa çıkmış arkadaşlar. Peki. Örnek otuza bakalım. Bu özelliklere sahip olan metal aşağıdakilerden hangisidir diyor. Asitlerle tepkimeye girebilirmiş, aktif metallerdenmiş ve bileşiklerinde artı bir değerlik alırmış. O zaman biz bir A grubu metalini arıyoruz. Kalsiyum iki A grubu metalidir. Çünkü proton sayısı yirmi. Biz bunu iki sekiz sekiz iki diye ayırırız. iki A. Alüminyum proton sayısı on üçtür. Biz bunu iki sekiz üç diye ayırırız. üç A. Magnezyumun proton sayısı on ikidir. Biz bunu iki sekiz iki diye ayırırız. iki A'da. Potasyumun proton sayısı on dokuzdur. Biz bunu iki sekiz sekiz bir diye ayırırız ve bir A grubunda zaten aradığım bir A'ydı. Berilyumun da proton sayısı dört. ikiye iki diye ayırdığımızda bu da iki A grubu elementi oluyor arkadaşlar. Diyeceksiniz ki hocam proton sayısını neden vermedi? Çünkü dokuzuncu sınıfta zaten ilk yirmi elementi bilmek zorundaydınız arkadaşlar ezbere. O yüzden bildiğinizi varsaydıkları için vermezler. Haberiniz olsun. Peki ne demekti amfoter metal? Amfoter metalleri yine geçen dersimizde konuşmuştuk. Amfoter demek aside karşı baz, baza karşı da asitmiş gibi davranan demek. Yani hem asitlerle hem de bazlarla tepkimeye giriyor demek arkadaşlar. Peki amfoter metallerimiz nelerdi? Çinko, kurşun, krom, kalay, alüminyum, berilyum. Bunları ezbere bilmek zorundasınız arkadaşlar. Sonucunda da tuz ve hidrojen gazı açığa çıkarıyorlardı. Asitlerle ve kuvvetli bazlarla tepkimeye giriyorlar. Bunu unutmuyorsunuz. Peki karbonat ve bikarbonat tuzlarıyla asitler tepkimeye girerse sonucunda ne oluşur? Karbonatlı ve bikarbonatlı tuzlar asitlerle tepkimeye girdiğinde tuz, su ve karbondioksit gazını oluşturur arkadaşlar. Bu da yangın söndürme cihazlarında karbondioksit gazı oluştuğu için kullanılabilir. Şimdi şu tablo çok güzel bir tablo. Burayı bilmek zorundasınız arkadaşlar. Özetlemiş konuyu. Aktif metal asitle tepkimeye girerse tuz ve hidrojen gazı, amfoter metal asitle tepkimeye girerse tuz ve hidrojen gazı, amfoter metal kuvvetli baz ile tepkimeye girerse tuz ve hidrojen gazı, Yarı soy metaller tepkimeye girdikleri asidin cinsine bağlı olarak gazlar açığa çıkarıyordu. Tam soy metaller sadece kral suyuyla tepkimeye giriyordu ve sadece azot monoksit gazı çıkarıyorlardı. Bu tablo güzel arkadaşlar. Burayı bilmek zorundasınız. Peki örnek otuz bire bakalım. Buna göre X, Y, Z çözeltileri aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor. Şimdi X turnusol kağıdının rengini maviye çeviriyormuş. O zaman X'in ne olması lazım arkadaşlar? Baz. Asitler kırmızıya, bazlar maviye çevirirdi. O zaman A şıkkını direkt eledik çünkü hidroflorik asit demiş, X'e gitti. Başka da elediğimiz bir şey yok. Y çözeltisine bakır atıldığında gaz çıkışı gözlenmiyor. Hemen aklımıza geliyor. Bakır yarı soy metal. Yarı soy metaller nitrik asitin seyreltik ve derişik çözeltisiyle, sülfürik asitin sadece seyreltik çözeltisiyle tepkime veriyordu. Hatırlayın. Gaz çıkışı gözlenmesini istemiyorsam nitrik asit ve sülfürik asit dışında bir şey olmalı. Y. Yani B şıkkını elemiş olduk arkadaşlar. E şıkkını da elemiş olduk. Nitrik asit ya da sülfürik asit dışında bir şey olmalı demiştik. Şimdi Z çözeltisine civa eklendiğinde kükürt dioksit gazı açığa çıkıyormuş. Civa eklendiğinde kükürt dioksit oluşabilmesi için bu çözeltinin sülfürik asit olması lazım. Kükürt dioksit gazı açığa çıktığına göre Z'nin sülfürik asit olduğu C şıkkında var arkadaşlar. Güzel soruymuş. Peki bir etkinliğimiz var. Bu etkinliği beraber yazalım. Konuyu iyice pekiştirmiş olalım arkadaşlar. Etkinlikte tepkime gerçekleşir mi? Tepkime gerçekleşirse sonucunda ne oluşur diye soruyor bize. Sodyum aktif metal. Aktif metal asitle tepkimeye girdiğinde ne oluşuyordu? Hemen hatırlayın. Tuz ve hidrojen gazı arkadaşlar. Sodyum nitrat tuzumuz artı hidrojen gazımız. Şimdi tepkime denkleştirmeyi bildiğiniz kurallarla yapabilirsiniz. Bir tane sodyum, bir tane azot, bir hidrojen, iki hidrojen. Bunun başına bir bölü iki yazdınız mı? Oksijenler de zaten eşit. İsterseniz böyle eşitleyin. İsterseniz de kısa yol olarak geçen dersimizde söylemiştik. Sodyumun bileşiklerinde almış olduğu değerlik artı bir. Sodyumun değerliğinin yarısı kadar hidrojen gazı açığa çıkar. Yani tepkimeye giren metalin değerliliğinin yarısı kadar hidrojen gazı açığa çıkıyormuş. Bu da kısa yol. Şimdi alüminyum amfoter metal. Asitle tepkimeye girer. Alüminyum hidrobromik asitle tepkimeye girdiğinde alüminyum bromür artı hidrojen gazı. Şimdi tepkimeyi denkleştirmeyi kolaylaştırmak istiyorsam alüminyumun bileşiklerinde aldığı değerlik artı üç. Yarısı kadar hidrojen gazı oluşuyorsa o zaman gaz sayısı üç bölü ikidir arkadaşlar. Lityum aktif metal fosforik asitle tepkimeye girer. Lityumla fosforik asit tepkimeye girdiğinde Lityum, fosfor artı hidrojen gazı oluşur. He, burada farklı bir durum var. Lityumlar eşit değil. O zaman başına üç yazıyorum. Daha sonrasında şunu düşünüyorum. Lityum bir A'daydı. Bileşiklerinde aldığı değerlik artı bir. üç ile çarptığınızda artı üç. Artı üçün yarısı üç bölü ikidir. Ya da direkt kendi bildiğiniz denkleştirme yoluyla da yapabilirsiniz. D şıkkına baktığımızda altın soy metal. Soy metaller sadece kral suyuyla tepkime veriyordu ama ben çözeltide bir kral suyu göremiyorum. O zaman bu tepkime gerçekleşmez arkadaşlar. Kalsiyumla hidroklorik asit tepkimeye girerse kalsiyum klorür artı hidrojen gazı açığa çıkar. Tepkimeyi denkleştirmek için yine hidrojen gazının önüne bir bölü iki yazmamız lazım. Çinko potasyum hidroksitle tepkimeye girerse K iki Z N O iki dediğimiz potasyum çinkat tuzunu oluşturur ve geriye ne kaldı? Hidrojen gazı kaldı arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi asitlerin ve bazların etkilerine bakalım. Bu asit ve bazları nerelerde saklayacağız arkadaşlar? Genellikle cam kaplarda ya da plastik kaplarda saklayabiliyoruz asit bazları. Fakat camı delen tek asidimiz vardı ve bundan bahsetmiştik, hatırlayın. Hidroflorik asit camı delen tek asit olduğu için cam kaplarda saklayamıyoruz. Peki nerelerde saklayacağız biz bu hidroflorik asiti? Ee, cam ve porselene etki ettiği için hidroflorik asiti polietilen kaplarda saklayabilirsiniz arkadaşlar. Ya da e, parafin, içerisinde parafin bulunduran platinden oluşmuş kaplarda saklayabiliyoruz. Ve şunu da unutmayın. Nitrik asiti de genelde paslanmaz çelik ve P V C'lerde, P V C kaplarda saklarız. Peki devam ediyoruz. Şimdi nem çekici özelliğe sahip asitlerimiz var arkadaşlar. Hangileri bunlar? Sülfürik asit, fosforik asit ve asetik asit. Peki ne işe yarıyor bunların nem çekme özellikleri? Ee, gıdalarda istenmeyen suyun çekilmesinde ve havanın nemini çekmede bu asitlerden yararlanabiliyoruz arkadaşlar. Ve şu anahtar bilgideki şu cümle çok önemli. Seyreltme işlemi neydi arkadaşlar? Çözücü miktarını arttırmaktı. Ben bir asidi seyreltmek istiyorsam suyla, asidin üzerine su eklerseniz o asit etrafa yayılır ve zarar verir etrafa. O yüzden asitlerin seyreltme işleminde şunu yaparız. Bir kaba suyu alırız. Suyun üzerine asit eklerseniz daha sağlıklı bir seyreltme işlemi yapmış olursunuz. Peki örnek otuz ikiye bakıyorum. Buna göre açıklamalarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi sülfürik asit çözeltisi nem çekicidir. Doğru. Nemli kostik. Kostik bazdı arkadaşlar.
Nemli kostik içerisinden sülfürik asit geçirilerek kurutulabilir mi? Nemli dediği için ve baz olduğu için kurutulamayabilir. Çünkü asitle baz tepkimeye girer. Tuz ve suyu oluşturur arkadaşlar. Bir tepkime gerçekleşmemesi lazım kurutabilmesi için. İkinci öncüle bakıyorum. Nemli flor gazı sülfürik asit çözeltisinden geçirilebilir. Çünkü flor baz değil. Diazot pentaoksit ve neon gazı karışımının sulu çözeltisi sülfürik asitten geçirilerek kurutulabilir. Sadece bir kurutulamaz çünkü o bir baz. Eklediğimiz sülfürik asitle tepkimeye girdiği için cevap iki ve üç. Örnek otuz üçe bakıyorum. Yukarıda verilen asitleri saklamak için hangi maddelerden yapılmış kaplar kullanılmalıdır arkadaşlar? Nitrik asiti nerede saklayabiliyorduk? P V C kaplarda. Zaten bir de sadece P V C B şıkkında var. Hidroflorik asiti polietilende, sülfürik asiti de cam kaplarda saklayabiliriz. Peki örnek otuz dörtte aşağıdakilerden hangisinde açığa çıkan gaz yangın söndürücü olarak kullanılabilir? Yangın söndürücü olarak kullanabilmem için karbondioksit gazının çıkması lazımdı ve karbonatlı ve bikarbonatlı tuzlar karbondioksit gazı oluşturabilirdi. Baktığınızda sadece E şıkkında karbonatlı tuzumuz var. O yüzden cevap E olacak. Peki örnek otuz beşe geldik. Hangi kaplarda hidrojen gazı çıkışı gözlenir diye soruyor bize. Şimdi kaplardaki sıvıların üzerlerine birer miktar sodyum metali, sodyum aktif metal. Aktif metaller asitlerle tepkimeye girerek hidrojen gazı oluşturuyorlardı arkadaşlar. Bakıyorum pH bir ise ortam asidik. Evet, bu olabilir. Çünkü aktif metaller asitlerle tepkimeye girip hidrojen gazı oluşturuyor. pH'im on ise ortamım baziktir arkadaşlar. O yüzden bu olmaz. pH'im üç ise ortamım asidiktir. O yüzden bu da olur. Yani cevabımız bir ve üç oldu arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Hemen soru bankalarımızdan bu konuyla ilgili soru çözüyoruz. Zaten K on ikiye de ödevlerinizi yazıyorum. Oradan takip ediyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.